Burada. Ne demiştik? Her şey bir bütün bedenimize ve bedenimiz iyileşmeye programlı aslında. Biz bu iyileşmeye programlı yapıyı bozuyoruz. Hani bu kadar mükemmel bir yapıyı bozmayı başarıyoruz. Ama nasıl başarıyoruz? Zihinsel ve duygusal aslında bedenimize yaptığımız müdahalelerle bozuyoruz. Baktığımızda o büyük resimde. Benim burada anlatmak istediğim, eğer bir dengesizlik varsa kendi yaşam alanımda, demek ki bilinçaltımda yanlış bir inanış, çocukluğumdan gelen bir kod ya da zihinsel yapımla ilgili işte babamın söylediği bir takım sözler vardır. İlişkilerle ilgili ya da bolluk bereketle ilgili bu benim inanç kalıbım haline gelmiştir. Ve ben bunu uzun vadede ifade edemediğimde ya da ilişkilerimde pasif kaldığımda ne yapıyor? Bu bedenimde birikime neden oluyor ve en zayıf noktadan kendini göstermeye başlıyor. Herkesin bedeninde bir en zayıf nokta vardır. Yani en kırılgan nokta organsal olarak. Oradan ilk başlar ve siz eğer hayatınızda hiçbir şeyi değiştirmezseniz bu ne yapıyor? Diğer bütün organlara ya da benim bütünsel bir bağışıklık sistemime etki edebiliyor. Şimdi bu noktada şunu bakmamız gerekiyor aslında. Biz hayatımızda özgür karar verdiğimizi ya da bir noktada hayatımızı düzenlediğimizi düşünüyoruz, değil mi? Aslında biz karar verirken de geçmişi de alıyoruz. Geçmişte yaşadıklarımız, yaşadıklarımızdan çıkardığımız duygular, o yaşadığımız olayların haklı ya da haksız taraflarını da aslında hücre hafızamızda tutuyoruz farkında olmadan. Ben şu an anda diyorum ki özgür karar veriyorum. Hiç kimsenin müdahalesi yok. Ben hayatımla ilgili bir takım şeyleri düzenliyorum. İşte bunu söylediğim anda bile geçmişte yaşadığım her türlü olayın referansları var. Ve ben anda karar veriyorum. Bilinçaltımın da etkisi var, zihinsel, duygusal inançlarımın da etkisi var. Ve ben şimdi soruyorum size, hayatınızda patron kim? Gerçekten siz misiniz? Bilinçaltınız ya da zihinsel bazı inançlarınız mı? İşte bu noktada patronun kim olduğunu ve hayatınızın kontrolünü ele alabilmek adına kendi enerji bütünlüğümüzü nasıl koruruz? Bununla ilgili neler yapabilirizle ilgili biz eğitimler ve konferanslar düzenliyoruz. Eğer kendi bedeninizle ilgili ve yakınlarınızın enerjisel düzenlemesiyle ilgili çalışmak isterseniz Uğur Bey'e ulaşabilirsiniz. Burada sonuçta dediğim gibi bu yaşama geldiysek ve bu bedene, bu mükemmel bedene sahip olduysak bunu en iyi haliyle korumak aslında bizim birincil görevimiz. Ama sadece bu et bedeni değil, zihnimizi de duygularımızı da korumak bizim aslında görevimiz. Çünkü çok şeye maruz kalıyoruz. Bunu bütünsel olarak korumak, sadece bedensel olarak sağlıklıyım. Hayır. Sadece bedenin sağlıklı olması tam anlamıyla bir sağlığı göstermiyor. Önemli olan ruhsal, zihinsel, bedensel sağlıklı mıyım gerçekten? Anda karar verdiğimde ne kadar acaba etki altındayım mı fark edebilmek. Yani aslında her şey farkındalık, farkındalık, farkındalık. Yani dışarıda olanı da fark et, içeride olanı da fark et. Tabii ki bu kadar her şeyin hızlı olduğu bir zamanda fark etmek için de bir zaman gerekiyor ne yazık ki. Ama değer, inanın bana değer. Yani kendinize ayıracağınız bir 5 dakikaya bile değer. Çünkü şöyle söyleyeyim size, ben nefes terapistiyim aynı zamanda. Hiç tanımadığım insanların nefesine bakarak ben kişilik analizi yapıyorum. Sizce bunu nasıl yapıyorum? Hiç tanımıyorum. Sadece nefesine bakıyorum. Diyorum ki işte çok baskın ebeveynler tarafından büyütülmüşsünüz. Alma verme dengeniz bozuk diyorum. İşte bedeninizin şurasında bir problem olabilir diyorum. Sadece nefesine bakıyorum. Demek ki nasıl nefes alıyorsak öyle yaşıyoruz. Nasıl yaşıyorsak öyle nefes alıyoruz. Ve bizim ilk bozulan dinamiğimiz nefes arkadaşlar. İlk nefesimiz bozuluyor. Değil mi? Nefes tutuyoruz, duygularımızı ifade edemiyoruz, öfkemizi bastırıyoruz. Yeri geldiğinde o muhatap kimse ona gösteremiyoruz. Ne oluyor? Sıkışıyor, bloke oluyor ve uzun vadede bedensel hastalıklar oluyor. Nefesle ilgili çalışan var mı aramızda?
Mesela stres yönetimi denen bir şey var. Orada kontrol nefesle bir takım şeyleri dengeleyebiliyorsunuz. <clears throat> İnsan stres olduğunda ne olur genelde? Adrenalin salgısı değil mi? Vücut pH seviyesi düşmeye başlar. Adrenalin salgısı değişir. Kalbinizin hızı değişir. Bununla birlikte nefes alışınız değişir.
Orada mesela Seldalar bakıyor. Kısık nefes mi alıyorsunuz, derin nefes mi alıyorsunuz, sık sık nefes mi alıyorsunuz? Yoksa bebekken sahip olduğunuz o diyafram nefesini alabiliyor musunuz? Yoksa modern çağa yenik düşüp de hani sadece ciğerlerinizin olduğu yerden mi nefes alıyorsunuz gibi.
Evet, yani bebekler diyafram nefesi alıyorlar değil mi? Hatta benim bir danışanım doktora götürmüş. Benim bebeğim sürekli karnı inip çıkıyor, burada bir problem var diye. Yani bebeklerin o mükemmel diyafram nefesini ne yapıyoruz biz? Uzun vadede kaybediyoruz. Nasıl kaybediyoruz? Duygusal travmalarla kaybediyoruz. Bir olay oluyor, ifade edemiyorsun, kendini tutuyorsun, boğaz çakran, işte mide çakran bloke oluyor. Sürekli buraya akan bir dere gibi düşünün. Buraya bir taş geldi, su yandan dolaştı. Bir taş daha geldi, su öbür taraftan dolaştı. Ne oluyor? Buraya üst üste travmalar gele gele artık oradan yaşam enerjisi akmamaya başlıyor. Ve uzun vadede siz nefesinizi sürekli tuttuğunuzda ne oluyor? Duygusal blokajlarla birlikte panik atak mesela. Sürekli işte antidepresanlarla ve çok ağır uyuşturucu ilaçlarla panik ataklar tedavi ediliyor. Aslında panik atak bedenin imdat çığlığı. Gör beni, duy beni diyor panik atakta. Ama kişi ne yapıyor? İlaçlarla baskılıyor. O duygu orada görünür olmak istiyor aslında. Evet, vaktiniz farkındayım, gitmek zorundasınız. Hemen toparlıyorum. Bizim burada asıl olan amacımız en çok yadsınan alan olan bütünsel bakış açısında zihnimizin ve duygularımızın sadece 3 dakika gibi bir zamanda günün stresini evde atabileceğiniz bir nefes, ardından şöyle bir enerji alanınızı enerjiyle yıkayabileceğiniz bir takım tekniklerin var olduğunu ve kendi sağlığınızı uzun vadede koruyabileceğini ve gerçekten hayatınızın patronunun kim olduğunu kendinize göstermenizdir. Çok teşekkür ediyorum.
Sormak istediğiniz bir şey varsa, aklınıza takılan bir şey varsa lütfen cevaplayabileceğimiz cevabı olan şeyler varsa cevaplayalım. Burada bir örneği daha vereyim.
Soru var mı şu an?
Şimdi hani biraz daha yukarı derecede bilim seviyesine baktığımızda ne olur? İşte mesela kadınlarda erkeklere nazaran migren daha fazladır, değil mi? Bilimsel olarak ve istatistiksel olarak bakıldığında veya tiroid beziyle ilgili sorunlar çok daha fazladır, değil mi? Erkeklere daha azdır. Bu bilimsel bir gerçek. Neden?
Çok basit bir şekle getirebiliriz bunu. Hani tiroid kadınları daha çok seviyor ya da migren kadınları daha çok seviyor diye bir şey diyemeyiz sonuçta. Ama hani biraz önce özellikle sizin alanınızda bu genetik yatkınlık falan demiştik ya. Bir de duygusal alan yatkınlığı var. Mesela biz öyle bir toplumdan geliyoruz ki geçmişe inin, bundan 4-5 nesil önceye inin. Hep derlerdi ki oturuşuna dikkat et, çevrendeki adamlara dikkat et, seni kandırmaya çalışırlar, şöyle olur, böyle olur, düzgün dur. Ya da sakın sen konuşma, kadınlar konuşur muymuş, değil mi? Eskiler böyle yetiştirmiş. Edebinle otur orada, sen başlık parasını verene de hadi seni yollayalım. Böyle değil mi? Hani ister istemez kadında toplumun geçmişinden gelen değersizlik duygusu işte burada o da devreye giriyor. Osmanlı döneminde ne yazık ki çok acı bir şey ama erkeklerle büyükbaş küçükbaş hayvanlar sayılıyormuş nüfus sayısında ama kadınların sayısına bakılmıyormuş. Bakın nasıl değersizleştirmişiz. Şimdi o değersizlik kalıbı zaman içinde gele gele işte o nasıl modern tıpta genetik yatkınlık, hormonal şey seviyeler falan dediğimiz o şey varsa burada da o şekle geliyor. Ne oluyor? Sen her zaman sezi gücünü kullanmak zorundasın. Acaba birisi bana bir yan bakıyor mu? Değil mi kadınlarda özellikle? Veya kıyafetin düzgün mü? Bir şeyin var mı falan. Ne oluyor? Bu sefer sezi gücün çalışıyor. Sezi gücü bizim buradaki çakramızdır. Buradaki alanı bozduğunuz zaman genelde kadınlarda migrenle ilgili sıkıntılar başlıyor. Ya da hep susturulmuş olan kadınlarda genelde bakın burada tiroid beziyle ilgili sıkıntıları
Boğaz çakrası.
Ya da en iyi yapmaya çalışıyorsa her şeyi, mükemmeliyetçilik.
görürsünüz. Doğuya bakın. Doğuya bakın yanlış bildiğimiz doğrulardan. İşte kayıplarda zılgıt diye bir şey vardır. Duydunuz mu hiç? Ha, ne yaparlar? Böyle böyle böyle. Niye timusa vurur? Timus nedir? Bizim bağışıklık, lenf sistemini kontrol eden yapı esasında. Bizim burada anlattığımız 7 çakra dışında 8. çakra deriz ona. Buna vurduğunuz zaman özellikle buradaki timusun dengesi kaçtığında doğuya bakın özellikle kadınların basenleri çok fazladır. Bakın tiroid hastalığı çok fazladır. Hipertiroidi, hipotiroidi ve Hashimoto çok fazladır. Çünkü burası sizin bağışıklık sisteminiz. Bağışıklık sisteminin dengesiz çalışmasında sizin buradaki hormon yapınızı düşman olarak görmüyor mu vücudunuzdaki birçok yapıyı? O zaman ne oluyor? Hashimoto oluyoruz değil mi? Buraya bu şekilde mesela çok dengesiz vurduğumuz zaman işte burayı çok tetiklediğimizde buradaki enerji alanını bozduğumuzda bağışıklık sistemi içgüdüsü olarak güçlü olsun diye uğraştığımızda onu bilmiyorlar ama yapıyorlar. Rahatlatıyor çünkü daha dirençli oluyorsun. Ama bir taraftan da Hashimoto oluyorsun. Bakın doğuda mı fazla, batıda mı fazla? Örnek olarak. İşte kadınlarda mı migren daha fazla, erkeklerde mi?
Yani bu tip şeyler, işte bu duygusal alandaki blokajlar. Tabii ki bunların bedensel yansımaları, oradaki sezi gücünü çok aktif kullanma. Beyin neyle çalışıyor? Glikozla çalışıyor, değil mi? Siz o sezi gücünüzü çok kullandığınızda aynı bir satranç oyuncusu gibi ne oluyor? Bu sefer vücudunuzdaki glikoz oranı düşmeye başlıyor. Tamam, %70'ini beyin kullandı. Satranç oyuncusu gibi her şeyi sezmeye çalıştınız. %80'lere çıktık. Kalan kısım ne olacak? Alın şeker dengesizliği. O yüzden Selda'nın ve Uğur'un anlattığı gibi vücudumuzdaki birçok şeyin temelinde duygusal dengesizlikler yatıyor. Burada sizler çok değerlisiniz. Öncelikle kendinizde o duygusal dengenin, tabii ki dengede olduğunuzu düşünüyorsunuzdur ama emin olun bir yerde daha daha mükemmel yapacak alanlar vardır size. Biz sadece o kısımlarda destek olmaya çalışıyoruz. Yoksa tabii ki sizler doktorlarımızsınız. Hani bir doktora TRC satmak amacıyla da burada değiliz. Sadece size daha fazla nasıl destek olabiliriz derdimiz orada.